Nihat çantanın içinde doğru dürüst bir şey olmadığını görünce bize çok kızacak Ali.
Bizim ne suçumuz var ki? Çantada ne olup olmadığını nereden bileceğiz?
Gel de bunu Nihat'a anlat.
Öf, bıktım bu hayattan Cemil, bıktım.
Nasıl yapamazsınız?
Bu ses de ne böyle ya? Yine kavga mı ediyorlar?
Nasıl yapamazsınız geri zekalı?
Yine kavga ediyorlardır bizimkiler. Ne olacak? Habire kavga ediyorlar.
Ne demek?
Bıktım ya, bıktım.
Ne demek yapamıyorum?
Ne oluyor içeride ya?
Kaç kere söyledim size ben?
Nihat bu.
Bir değil iki değil.
Beceremiyorum işte. Ne olur kızma.
Yapamıyorum ne demek? Anlamıyorum bunu ben.
Affet abi.
Cevap ver bana. Bir sıkımlık canın var. Neyine güveniyorsun da bana karşı geliyorsun sen?
Abi beceremiyorum işte. Elim varmıyor hırsızlığa.
Ek gibi varacak. Yoksa kırar koparım o elini. Ondan sonra dilencilik yaparsın. Kalk. Yürü. Yürü diyorum sana. Bana bakın. Bir daha böyle nankörlük istemiyorum. Bu da size ibret olsun. Siz ne getirdiniz? Bu ne bu be? Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
İçindekini nereden görelim abi? Sen bakmaya saklamıştın ya. Boş olduğunu bilsek getirmeyiz.
Ulan bir işi öğrenemediniz gitti be. Gidip elin züğürdünün boş cüzdanını çalıyorsunuz. Bedava mı besliyorum ben sizi be?
Buyurun hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Baksana şuna.
Siz de bir sayın isterseniz.
Bugüne kadarmış çilemiz.
Uf, görüyor musun paraları?
Onlar özgürlüğümüzün anahtarları.
Tamam değil mi?
Elimize geçirdik miydi Nihat'a elveda.
Ne yapacağız şimdi?
Önce sakin olalım. Şşt, polisler var. Gel şöyle.
Aa, bırak!
Ya bırak dedim sana.
Bırak çantamı!
Bırak. Ya bırak.
Bırak!
Bıraksana. Ölmek mi istiyorsun?
Allah rızası için bırak!
Bırak çantayı dedim.
Bırak!
Bırak.
Bırak lan çantayı. Ulan canına mı susadın?
Bırak dedim.
Ölmek mi istiyorsun?
Bırak dedim sana, bırak.
Yardım edin!
Bırak şunu be.
Canına mı susadın sen?
Ya bırak.
Bırak.
İmdat! Yardım edin! İmdat! Koşun!
Ne oldu abla?
Koşun ne olur yardım edin!
Durun lan!
Çantamı çaldılar.
Ne olmuş?
Bacım. Bacım ne oldu? Tamam.
Çantamı çaldılar.
Tamam bir şeyiniz yok. Hadi kalkın. Hadi kalkın yavaş.
Yakalayacaklar şimdi, koş.
Durun dedim size.
Tamam.
Ayrılalım buradan.
Kaçmayın.
Aynı yerde buluşuruz.
Hadi koş.
Kaçmayın lan.
Tüh, kaçırdık.
Bırak, bırak diyorum sana. Canımı ısırdın sen, bırak.
Kim bilir kimin canını yaktın.
Kimsin sen? Ne yapıyorsun burada?
Ben burada yaşıyorum delikanlı. Ya sen ne yapıyorsun?
Yaklaşma.
Korkma. Benim gibi ihtiyar bir adamdan sana ne zarar gelecek? Öyle bir niyetim yok. Demek çaldığım bu kadının paralarıydı. İyice baktın mı kim olduğuna? Çocuğu hasta herhalde. Kim bilir? Belki de hastalığın tedavisi için gerekliydi o para. O çocuğun hayatıyla oynamış olman, o kadının çekeceği acılar hiç rahatsız etmiyor mu seni?
Bir tek acı çeken onlar değil.
Çok doğru. Ama soruma cevap vermedin.
Rahatsız ediyor tabii ama düşünmemeye çalışıyorum. Başka çarem yok.
Düşünmekten korkma. Yüzleş. Bak şu fotoğraftakilere.
Onların acı çekip çekmeyeceği senin düşüncene bağlı çünkü. Düşün.
Düşünemem, düşünmem. Yıllar önce kimse beni böyle düşünmedi.
Ne oldu ki yıllar önce insanlara böyle acı çektiriyorsun?
Benim de annem gözümün önünde acı çeke çeke öldü. Kim düşündü onu ha, kim? Çekil şimdi. Hadi çekil hadi. Çekil diyorum sana.
Tamam, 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 tamam.
Nerede kaldı ya bu? Yakalandı mı acaba?
Çok mu lazım o paralar sana?
Lazım. O para sayesinde bu hayattan kurtulacağım. Bir daha kapkaç yapmak zorunda kalmayacağım.
Hah. Nerede kaldın lan? Acayip merak ettim.
Paraları saklayacak bir yer aradım.
İyi bir yere sakladın değil mi? Sonra avucumuzu yalamayalım.
Merak etme.
Hadi o zaman çabuk olalım. Çok geç kaldık. Nihat parlayacak yine.
Çok üşüdüm. Titrememi durduramıyorum abi.
Yanaş biraz daha. İyice sarın battaniyeyi.
Yemiyorum artık. Midem bulanıyor.
Yemezsen nasıl güçleneceksin? Ayağa kalkamazsın sonra.
Bacaksız. Bir de yemek mi yemiyorsun öyle mi? Attığım dayak yetmemiş belli ki. Neredesiniz bu saate kadar be? Yoksa yakalandınız mı?
Hayır abi. Bir kadını takip ettik de.
Hı hı.
Aferin. Bundan sonra hep böyle isterim. Bunu hak ettiniz. Bakın da görün. Nasıl oluyormuş. Bundan sonra hak etmeyene yemek de yok, yatacak yerde.
Hadi gel.
Nasıl oldun Veli?
Ben annemi istiyorum Ali. Burada ölmek istemiyorum.
Ağlama Veli, ağlama. Bir gün inşallah. Al bunu, iyileşince iyi bir yemek yersin.
Ne yapıyorsun burada? Bu surat ne şimdi? Oğlum sevinsene, kurtuluyoruz. Çocuklar kaçacağımızı anlamayacak olsa göbek atacağım ben.
Cemil, canım çok sıkkın.
Niye ki?
Şuna baksana. Bugün çantasını çaldığımız kadın. Çocuğu hasta herhalde. Kim bilir. Bileziklerini de o yüzden bozdurdu belki de.
Sana ne kadının çocuğundan? Kendi halimize bak önce.
Öyle ama o çocuğu düşündükçe elim o paraya gitmiyor.
Ali, kendi anneni hatırla. Sizi düşünen oldu mu hiç? O öldü, sen sokakta kaldın. Yıllardır bir kişi bile olsun seni düşündü mü? Hadi at bunları kafandan. Biraz daha para toplayıp arkamıza bile bakmadan gideceğiz buradan.
Anne! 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 Benim anne Ali. Benim anne. Anne, benim oğlum. Anne, lütfen gitme. Anne. Anne lütfen gitme. Anne. Anne. Tanımadın mı beni? Ben Ali. Anne.
Anne, anne. Anne nereye gidiyorsun? Anne. Anne benim oğlum. Anne. Anne lütfen gitme. Anne. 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 Anneciğim. Ne olur gitme anneciğim.
Hadi kalkın. Kalkın lan miskinler. Kalkın diyorum. Uyanın. Kalkın diyorum. Hala yatıyor. Çabuk. Hadi işimiz var işimiz.
Kalktık.
Toparlanın hadi.
Tamam abi.
Acele edin hadi. Sen ne yapıyorsun orada be?
Çantayı atıyordum da abi. Burada kalırsa kötü olur dedim.
Tamam tamam hadi. Hadi çabuk olun. Hadi işe çıkın bugün. Çalışın biraz.
Seyret beni.
Ah, ay, dur, dur, ne yapıyorsun oğlum?
Çantayı bırak. Bırak be bırak.
Ah, bırak dur, yapma.
Bırak lan bırak. Bıraksana.
Ah, çantamı geri ver Allah aşkına. Geri ver çantamı.
Bu da ne?
Evdeki torunlarımın rızkı var içinde.
Geliyorum.
Allah rızası için ne olur dur. Gitme dur.
İyi misin teyze? Kalk. Kalk teyzeciğim.
Ben ne yaparım şimdi? Torunlarımı neyle doyururum?
Tamam. Tamam, sakin ol.
Ne derim yüzlerine bakıp? Allah'ım ne istediler 3 kuruşluk emekli maaşımdan?
Tamam teyze, tamam. Ben polise haber vereyim.
İnsafsızlar. Hiç mi vicdan yok? Hiç mi Allah korkusu yok bunlarda?
Bırak, bırak diyorum sana.
Allah.
Tamam teyze.
Allah ben ne yaparım şimdi?
50 milyon bile çıkmadı. Nihat'ın boğazına anca yeter. Ne oldu?
Cemil, ben o kadının parasını geri vermeye karar verdim.
Ne dedin sen? Hangi kadını?
Kuyumcudaki kadının. Gidip vereceğim parasını.
Saçmalama. O paranın tek kuruşunu bile veremezsin. Senin olduğu kadar benim de.
Hayır Cemil. Ne senin ne de benim. O para bu kadının. Anladın mı? Bu kadının.
Şuna bak. Şu çocuğun yüzündeki acıya bak. Belki o para çocuğun tedavi masrafıydı. Belki bizim yüzümüzden ölecek. Belki o kadın da tıpkı annem gibi acılar içinde kahırla ahla ölecek. Dayanamam buna Cemil, dayanamam.
Dayanamazsan nasıl çıkacaksın bu bataklıktan?
Bu bataklıktan çıkmak istiyorum ama tertemiz, üstümde çamur olarak değil. Gidip geri vereceğim o parayı.
Sakın, sakın yapma. Mahvederim seni.
Bırak beni, bırak.
Ali dur! Dur diyorum, kaçma. Ali yaparsan çok kötü olacak. Sakın Ali. Ali! Ali! Allah kahretmesin.
Bırak dedim sana, bırak. Canını mı susadın sen, bırak. Allah'ım ne yapayım ben? Yıllar önce bana acı çektirenler gibi olmak istemiyorum. Ama bu hayatta kalmak da istemiyorum. Allah'ım yardım et bana. Yardım et.
Demek vicdanın peşini bırakmadı. Vicdan kemiğe saplı bir bıçak gibidir delikanlı. Debelendikçe yakar canını. Belli ki yüreklisin evlat. Senin bıçak tam da kalbine saplanmış. O kalbi bıçağın kınına benzetip de orada tutmayasın sakın. Cerahat bağlar sonra. Şimdi vicdanını mı dinleyeceksin yoksa kalbini mi dağlayacaksın? Sen karar ver.
Oğlum. Kim o? Kim o dedim.
Teyze ben... Dur teyze. Zarar vermeye gelmedim. Affet teyze. Bunlar sizin. Böyle olsun istemezdim ama alın bunları. Yaptığım için özür dilerim. İnşallah çocuğunuz iyileşir. Alın.
Bir dakika dur, nereye?
Allah'ım şükürler olsun sana.
Alo. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Demek küçük hırsızımız insafa geldi ha? Sap numarası yapma bana. Milyarlarca lirayı iç edip çaldığın kadına geri götürdüğünü biliyorum.
Hayır abi. Yok öyle bir şey.
Salak mı sandın beni? Alnımda enayi mi yazıyor?
Hayır abi. Kimden duyduysan yalan, yanlış.
Cemil!
Geldim abi.
Yalan mı söyledin yoksa yanlış mı?
Doğru abi. Senden gizledi parayı.
Cemil!
Abi ne yaptın?
Zekalı!
Ali. Ali. Abi ölmüş bu.
Al birkaç kişiyi yanına, götürüp çöpe atın. Belki köpekler yer cesedini.
Ali.
Bu o çocuk. Aa, oğlumla ben. Kapkaç çetesinde iç hesaplaşma. Geçen gece meydana gelen olayda Ali Uçar adlı çocuk bir çöplükte bıçaklanmış olarak bulundu. Öldüğü zannedilip çöplüğe atılmasıyla son bulan olayın Kapkaç çetesinde bir iç hesaplaşma olduğu tahmin ediliyor. Yaralı çocuk hala hastanede tedavi altında tutuluyor. İyi çalışmalar. Ben geçen gece getirilen çocuğu arıyordum.
Buyurun.
Bu hastanedeymiş.
Adı neydi hastanın?
Adı Ali'ydi galiba. Bıçaklanmış.
Ha evet, 413 numarada kalıyor. Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Ama siz nesi oluyorsunuz?
Ali.
Siz...
Evet ben. İyi misin? Çok sancın yok ya.
Yok. Ben yüzünüze bakamayacak kadar utanıyorum.
Utanma yavrum, sakın utanma. İnsan dürüstlükten utanır mı hiç? O parayı geri getirdiğin için yaptılar değil mi sana bunu?
Bu zamana kadar çok acı çektirdim. Şimdi de bana acı çektirdiler. Artık tövbe. Ne olursa olsun dönmeyeceğim o bataklığa.
Allah kerimdir yavrum. Hem bağışlar hem mükafatlandırır. Peki şimdi ne yapmayı düşünüyorsun?
Bilmiyorum. Sizin çocuğunuz nasıl? Hala o fotoğraftaki gibi yoksa? İyi oldu mu?
Fotoğrafta gördüğün oğlumu 5 yıl önce kaybettim ben. 5 yıldır onun acısıyla yapayalnız boğuşuyorum. En sonunda buradan ayrılmaya karar vermiştim. O paralar da yeni bir hayata başlayıp acılarımı burada bırakmak içindi. Fakat bugün gazetede senin haberini okuyunca dedim ki kendi kendime, yeni bir hayat o kadar uzakta değil. Sonra hemen koşarak buraya geldim. Sana sahip çıkmayı, senin gibi vicdanını hayatının önüne koyan birinin benim oğlum olup olamayacağını öğrenmek istedim. Söyle Ali, bundan böyle benim oğlum olur musun?
Siz ciddi misiniz?
Ciddiyim Ali. Ben de yüreğimi taptaze tutmak istiyorum. Senin gibi dürüst bir çocuğu ortalıkta bırakmak istemiyorum. Söyle, kabul eder misin?
Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani benim geçmişim çok kirli.
Senin hamurun tertemiz mayalanmış çocuğum. Vicdanın taptaze. Eğer uzatırsan elini, annen yerine koyarsan beni, oğlum sayar basarım bağrıma. Ne dersin?
Evet, evet.
Oğlum Ali. Canım, yavrum. <laughs>
O kadının çekeceği acılar hiç rahatsız etmiyor mu seni?
Rahatsız ediyor tabii ama düşünmemeye çalışıyorum. Başka çarem yok.
Düşünmekten korkma, yüzleş. Bak şu fotoğraftakilere. Onların acı çekip çekmeyeceği senin düşüncene bağlı çünkü. Düşün. Vicdan kemiğe saplı bir bıçak gibidir delikanlı. Debelendikçe yakar canını. Belli ki yüreklisin evlat. Senin bıçak tam da kalbine saplanmış. O kalbi bıçağın kınına benzetip de orada tutmayasın sakın. Cerahat bağlar sonra. Şimdi vicdanını mı dinleyeceksin yoksa kalbini mi dağlayacaksın? Sen karar ver.